Grip, viral bir enfeksiyon olan influenza virüsü tarafından tetiklenen bir hastalıktır. Genellikle mevsimsel olarak ortaya çıkar ve birçok insanı etkiler. Grip belirtileri arasında ateş, öksürük, burun tıkanıklığı, boğaz ağrısı, kas ağrısı ve halsizlik bulunmakta. Bu video içerisinde grip nasıl tedavi edilir? Biraz bundan bahsedeceğim. İlaçsız geçer mi? Önlem alınması gerektiği takdirde hangi önlemler alınmalı gibi aklınıza takılan pek çok sorunun cevabı bulunmakta. Grip tedavisi semptomların hafifletilmesini ve vücudun hastalıkla savaşmasına yardımcı olmayı amaçlamakta. İlk olarak tedavi yöntemlerinden bir tanesi istirahat. Enfekte olmuşken dinlenmek, vücudun hastalıkla mücadelesine yardımcı olur. Bolca uyumak ve yorgunluğunuza izin vermek oldukça önemli. İkinci olarak bol sıvı tüketilmeli. Sıvı alımını artırmak, ateşin neden olduğu sıvı kaybını telafi eder ve vücudu nemli tutar. Su, bitkisel çaylar ve berrak sular önerilmekte. Üçüncü olarak ateş düşürücü ilaçlar kullanılabilir. Ateşi hafifletmek ve ağrıyı azaltmak için reçetesiz satılan ateş düşürücü ilaçlar, örneğin parasetamol veya ibuprofen gibi ilaçlar kullanılabilir. Ancak bu ilaçları kullanmadan önce doktora danışmak oldukça önemli. Özellikle de başka sağlık sorunlarınız varsa. Dördüncü olarak semptomlara yönelik tedaviler uygulanabilir. Öksürük, burun tıkanıklığı veya boğaz ağrısı gibi semptomları hafifletmek için ilaçsız tedavi yöntemleri kullanılabilir. Örneğin tuzlu su gargarası boğaz ağrısını hafifletebilir. Ayrıca buhar inhalasyonu ve nemlendirici kullanımı da burun tıkanıklığını azaltacaktır. Peki ama grip ilaçsız geçer mi? Evet, grip genellikle ilaçsız bir şekilde geçebilir. Vücudun bağışıklık sistemi influenza virüsüyle savaşırken zamanla iyileşmeye başlar. Ancak grip belirtileri rahatsız edici olduğunda ve semptomların hafifletilmesi gerektiğinde ilaç kullanılmalıdır. Peki ama önlem alınması gerektiğinde nasıl önlemler alınmalı? Grip tedavisinin yanı sıra grip enfeksiyonunu önlemek için grip aşısı yaptırmak ve hijyen kurallarına dikkat etmek çok önemli. Ellerin sık sık yıkanması, enfekte kişilerden uzak durulması ve öksürürken veya hapşırırken ağız ve burnun kapatılması grip bulaşını azaltacaktır. Sonuç olarak grip, vücudu etkileyen viral bir enfeksiyondur ve çoğu zaman semptomatik tedaviyle yönetilir. İlaçsız tedavi yöntemleri semptomları hafifletmek ve iyileştirmeyi hızlandırmak için kullanılır. Ancak şiddetli semptomlar ve komplikasyonlar varsa bir doktora başvurulması önemlidir. Grip enfeksiyonunu önlemenin en iyi yolu grip aşısı yaptırmak ve hijyen kurallarına uymak olduğunu lütfen unutmayın.